Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in 4. gününün duası nedir? Bugün tavsiye edilen namaz nedir? Bugün okuyabileceğimiz, böyle güzel sevaplar kazanabileceğimiz zikirler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim size. Müslümanın günü duasız, Kur'ansız, namazsız, zikirsiz zaten geçmemeli hocam. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tedmeinnel kulub. Sadakallahu azim. Dikkat edin diyor. Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur, mutmain olur, efendim huzur bulur. Biz de inşallah tesbihlerden, zikirlerden kardeşlerim geri durmayalım. Şimdi bugün Ramazan-ı Şerif'in 4. günü. Güzel bir dua öğrenelim önce. Güzel bir duayı amin diyelim. Var mısınız? Duamız şöyle olsun bugün. Allah'ım bugün de emrini uygulamak için beni güçlendir ya Rabbi. Bugün de zikrinin güzel tadını bana tattır ya Rabbi. Kereminle beni bugün de şükrünü eda etmek için hazırla ya Rabbi. Bugün de hıfzın ve örtünle beni günah ve belalardan koru ya Rabbi. Ey basiretlilerin en basiretlisi. Ya Ebu Derda radıyallahu an bu gece bir namaz tavsiye ediyor hocam. Onun rivayeti diyor ki şöyle buyuruldu diyor. Bu gece 4. gecesi. 6 rekat bir namaz var. Her rekatında bir Fatiha, 4 tane de vel asr. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis-sabr. Okuyarak 6 rekat namaz kılan kişi 5 türlü iyilik bulur diyor. Bak sahabeden Ebu Derda bunu naklediyor ha, radıyallahu anh. 6 rekat namaz ikişer ikişer rekat halinde kılarız. 2 rekatta bir selam veririz. Her rekatta bir elham, 4 tane vel asr okuruz. Kıldık namazı. Allah için. Niyet ettim ya Rabbi. Allah rızası için namaz kılmaya dedin. Namazını kıldın. 2 rekatta bir selam verdin. Bu namaz kılan 5 türlü iyilik bulur diyor. Bakalım neymiş bunlar? 1.
Müslüman olarak dirilir. Mahşer günü Müslüman olarak dirilir. 2. Kabir sualine, kabirde soru soracak ya melekler. Kabir suali. Kabir sualine Kul huvallah suresini okur gibi cevap verir. Şimdi bugün Kul huvallah suresi bizim Taha bile okuyor. <laughs> 3-4 yaşında çocuk yani. Hani Kul huvallah okur gibi. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Değil mi? Doğru düzgün dua bilmeyen birinin sor, Kul huvallah bilir yani. Ne okuyorsun? 3 kulü bir elham hocam diyor. Diyor ki bak, bu namazı kılan kişi kabir suallerine Kul huvallah suresini okur gibi cevap verir. 3. Müslüman olarak ölür. Son nefesini buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek son nefesinde çene kapamak ona nasip olur. Müslüman olarak ölür. Müslüman olarak öldüğü için de ilk güzelliği neydi? Müslüman dirilir. Kabir sualine İhlas suresi okur gibi okur. 3 tanesi var. 4. Yüzü ayın 14'ü gibi parlak olur. Bazı insanlar görüyorsun. Hakikaten adam yüzü böyle. Ya nasıl nurlu dersin ya. Allah, bembeyaz adamın yüzü gözü böyle parıl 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 parlıyor. Ama böyle boyadan moyadan işte ne onların adı sürüyorlar ya. Adını bilmiyorum ama anladın sen. Onlardan değil. Krem sürdüm ondan ışıklar fazla. Hayır. Karanlıkta görsen parlıyor adam ya. Nurdan bahsediyorum. Yüzü diyor ayın 14'ü gibi olur. Başka? Sırat köprüsünü cıf, yıldırım gibi geçer. <laughs> Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçer. Hazreti Ebubekir de onu cennetle müjdeler diyor ya. Allahu Ekber azam kebira. Hocam şu müjdeler kaçma. Peki bu ne yapacaksın? Bunu kazanmak için şu müjdeleri taş falan taşımıyorsun ha. Madenlerde çalışmıyorsun. Anladın mı? Eziyetler çekmiyorsun. Varını yoğunu ortaya. Hayır hayır değil. Ya ne diyorum ben size? Allah Celle Celaluhu küçücük amellere kocaman sevaplar veriyor. Arkadaşlar bunu kafamdan demiyorum. Bu kitaplardan okuyorum bunu ya. Önümde 3-4 tane ya ayrı yerde not yazmışım. Ya bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine Allahu Teala'nın ihsan ettiği bir nimet ya. 6 rekat namaz kılana Allah Teala bunu veriyor bugün.
Dolayısıyla gayret, gayret, gayret inşallah. Hadis-i şerif. Bugün bir hadis-i şerif öğrenelim. Var mısınız? Peygamberimizin bir hadis-i şerifini alalım, cebimize koyalım. Ama dur, cebimizden düşer. Kalbimize koyalım. Sahih-i Buhari'den naklediyorum. Dikkat. Bak, çok önemli bir ihtar ve bir ikaz var. Oruçlu bir kimse yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmezse, oruç tuttu ama yalan, gırla, onun yemesini, içmesini terk etmesine Allah'ın bir ihtiyacı yok. Anladın mı sen? Oruç tuttun ama her türlü dümen devam ettin. Sen aç durmana Allah'ın bir ihtiyacı yok ki ya. Onu söylüyor Peygamberimiz burada. Ve bir dua öğrenelim. Allahümme kavvini fihi ala ikameti emrik ve ezigni fihi halavete zikrik ve evzi'ni fihi li edâi şükrik بكرمك واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم قوني فيه على إقامة أمرك وازقني فيه حلاوة ذكرك وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. Ve bu gece teravih namazını kılana Allahu Teala Celle Celaluhu Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve Kur'an'ı okumuş kadar sevap ihsan eder. Değerli kardeşlerim, bunu da kaçırmayalım. Allahu Teala dua ve niyazlarımızı makbul eylesin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın katıl butonunu aktif ettik. Katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.